Merhabalar, bu dersimizde F S B Toplumail üzerinden oluşturduğumuz listeye abone eklemeyi öğreneceğiz. Ee, öncelikle oluşturduğumuz listeyi açalım. Gördüğünüz gibi bunu oluşturmuştuk. Seçeneklerden genel bakışa tıklayalım. Ardından çıkan menüden sağ tarafta bulunan araçlara görüntüle diyelim. İçe aktar diyelim. Daha sonra metini seçelim. Dosya seçelim. Ve dosyamızı T X T formatında oluşturduğumuz dosyayı aç diyerek dosyayı yükleyelim. Gördüğünüz gibi içe aktarım işlemi tamamlandı. İçe aktarım seçeneklerine geri dönelim. Listelere geri dönüş yapalım. Gördüğünüz gibi abone sayımız dört oldu. Bu dersten söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.